Manşete hoş geldiniz. Magazinle başlayalım. Erdoğan birkaç gündür Amerika'da, New York'ta ve Türk evinde kabullerini yapıyor ve Türk evi ile Birleşmiş Milletler arasında da mekik dokuyor adeta ve yaya olarak o mesafeyi kat ediyor. Fakat bu defa Trump'ın konvoyuyla çakışmış ve Trump'ın korumaları, polisler neyse yolu kapatmışlar ve Erdoğan kaldırımda beklemek zorunda kalmış. Trump'ın aracı geçinceye kadar bir süre böyle kaldırımda beklemiş. Erdoğan da o duyguyu yaşadı. Yani uzun yıllardır kendisi Türkiye'de ve bütün yolları kapatıyor ve hayat duruyor adeta. Yollar insansızlaştırılıyor, araçsızlaştırılıyor. Yani hani trafiğin akışı içerisinde gitmeyi de bırakın. Hani kırmızı ışıkta falan da durmadan falan. Öyle değil. Tamamen araçsızlaştırılıyor yollar ve saatlerce zaten sıkışık olan İstanbul-Ankara trafiği saatlerce bir daha çözülemiyor. Erdoğan millete ne yaşattıysa en azından birkaç dakika onu yaşadı New York'ta. Ve kendisi bu defa hani dünya lideri ya <laughs> kaldırımda bir dünya liderinin konvoyunu bekledi. Kim dünya lideriymiş? O arada onu da ona gösterdiler. Evet. Trump'ı diyelim ki Ankara'da, İstanbul'da bir kaldırımda böyle bekletir miydiniz? Erdoğan'ın konvoyu geçiyor diye. Ters çevirelim. İmkanı yok. Böyle bir şey olası bile değil. Olamazdı yani. Ama o sizi bekletti. Bu konuda bunu yaşayan tek kişi Erdoğan da değil. Fransız lider Macron'un başına da aynısı geldi. Ve Macron'un konvoyuna da geçiş izni verilmedi. Polis nazikçe her şey durmuş durumda ve geçemezsiniz dedi. Ya Fransız elçiliğine gidiyorum diyor. Yani uzak bir yerde değil. Daha sonra tabii öncesinde kapatıyorlar yolu. Trump'ın konvoyu geçecek de ondan sonra da açacaklar falan. Macron baktı işin içinden çıkılır gibi değil. Trump aradı. Polisle konuşmak fayda etmeyince ve tahmin et ne oldu? Caddede bekliyorum çünkü her şey senin için durdu dedi. Ama Trump'ın da yapacağı bir şey yoktu. Çünkü güvenlik protokolü bir noktada artık başkanı da aşıyor yani. Ve Emmanuel Macron Trump'ta da artık şey bulamayınca, bir karşılık bulamayınca ne yapsın? O da bu defa yürüyerek Fransız elçiliğine doğru yol aldı ve işte o sırada kendisini gören ve tanıyan insanlarla da böyle selfie çektirmiş. Dönelim. Erdoğan için görüntü vermek çok önemli. Bu tür zirvelerde liderlerle verdiği görüntü işte dünya lideri imajını Türkiye'deki veya kendi tarafları içerisinde pekiştiriyor. Ve çok istediği, yani ayarlasa, New York'a gitmeden ayarlamaya çalışsa olmayacak bir görüntü ayağına geldi ve New York'taki Gazze zirvesinde Birleşmiş Milletler çatısı altında Trump'la yan yana Gazze toplantısında, Gazze konulu özel oturumda diğer liderlerle birlikte Trump'la yan yana oturdu ve toplantıyı sanki eş başkan, Trump'ın eş başkanı gibi birlikte götürdü. Aslında toplantı sonuç bildirgesini Katar Emiri Temim'le birlikte Trump, ABD tarafı hazırladılar ve zaten Amerikan bayrağının yanında da Katar bayrağı görülüyor. Türkiye bayrağı 4. sırada ama muhtemelen Türkiye bürokrasisiyle Katar bürokrasisi bir pazarlık yaptılar veya bir teklifte bulundular. Bizim lideri Trump'ın yanına oturtalım, bize koltuğunu verir misin dediler Ömer Murat'ın aktarımıyla. Böyle de olmuş olabilir. Muhtemelen Trump'ın yanında Katar lideri Temim, Katar emiri Temim oturacaktı. Erdoğan oturdu. Fakat nereden bakarsanız bakın görüntü Erdoğan ve taraftarları açısından şahane. Yani ayarlasanız böyle bir görüntü verilmez. Bakalım 25'inde yani yarın Oval Office'te nasıl bir görüntü verilecek. Tabii bu toplantı, Gazze toplantısının ardından sonuç bildirgesini de ABD ve Katar birlikte yazdılar. Türkiye sonuç bildirgesinde bile yoktu. Ama önemli olan o değil ki. Bunu zaten taban bilmiyor, bilmeyecek de. Önemli olan bu görüntünün verilmesiydi. Bir diğer konu, görüntü vermek derken bazen de bu karşı taraftan da bir adım gelebiliyor. Mesela Amerikan Başkanı Arjantin lideri Milei ile böyle bir görüntü verdi. Çünkü Milei ülkesinde zor durumda, ekonomik sıkıntı var ve Amerika'nın desteğini bununla gösterdi. Gene Birleşmiş Milletler çerçevesinde işte toplantılarda ve şahane iş yapıyor dedi. Arjantin başkanı için Trump attığı, yani White House'dan paylaşılan tweette ve Amerika ile Arjantin arasındaki bayrak emojilerinin orasında bir kalp sembolü de kondurularak hiçbir problem olmadığı, sevgi olduğu filan bu şekilde de vurgulanmış oldu. Yani bazen de Amerikan başkanı verdiği fotoğrafla ben bu liderin arkasındayım deyip o liderin kamuoyuna böyle bir gönderme yapıyor. Bazen de böyle oluyor. Karşı taraftan geliyor. Bazen de böyle yalakalıklar da oluyor. Enteresandır. Mesela Adem Metan adlı bir sosyal medya kişisi, çok tanımam bilmem ama bilenlerin bildiği biriymiş. Erdoğan'ın özel kalem müdürü Hasan Doğan, Sayın Erdoğan'ın Sayın Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan Türk evine giriş yaptı diye bir video paylaşmış. Hasan Doğan kim babam ya? Türk evine giriş yapsa ne olur, yapmasa ne olur? Ama dedim ya, yani uçakta galiba bu arkadaş bir biçimde uçaktaki yerini borçlu olduğu kişileri de böyle parlatıyor. Neyse geçelim. Amerika'da gündem Trump'ın Birleşmiş Milletler konuşması değil de Birleşmiş Milletler konuşması yaparken başına gelen kazalardı. Onu da dün verdim zaten. Trump ve First Lady New York'taki genel kurulun uzun işte müzakereler, toplantılar falan filan neyse bu şekilde şeye dönmüşler. Bir helikopterle Washington'a, Beyaz Saray'a dönmüşler. Bu şekilde de fotoğraf verdiler. Son dönemde hep böyle çok güzel fotoğraflar veriyorlar. El ele fotoğraflar. Fakat Amerika'daki tartışma prompter ve yürüyen merdivenin arızalanması tartışması. Başka bir şey yok. Konuşmasında hiçbir şey yok. Konuşmasında bildik göç, ne bileyim iklim değişikliği gibi konularda. Yani hepiniz cehenneme gidiyorsunuz. Yanımda durun. Biz şahane bir ülkeyiz. Ben şahane bir liderim. Şahane yönetiyorum. Benim gibi yapın falan demeye getirdiği bir konuşmalardı. Fakat prompter'ın arızalanması ve Trump'ın önündeki metinden konuşma yapması günün en magazin tarafıydı. İşte prompter bu. Daire içerisine aldım. Önündeki metin de bu. Bu şekilde önündeki metni açtı ve okudu. Şimdi aslında prompter'ın sorumluluğu Beyaz Saray'da. Yani Birleşmiş Milletler yetkilileri prompter'ın arızalanmasından biz sorumlu değiliz. Prompter'dan Beyaz Saray sorumlu. Bizim prompter'ımız gayet iyi çalışıyor. Prompter arızalandıysa veya bir problem çıktıysa bu Beyaz Saray'ın sorumluluğunda dedi. Esasen bu konuda haklı olabilirler. Neden? Çünkü Beyaz Saray prompter konusunda hiçbir şey demedi. Ama yürüyen merdiven üzerinden onlar biraz eleştiri getirdiler. Prompter meselesine Beyaz Saray yetkililerinin de girmemesi hatanın onlarda olduğunu gösteriyor. İşte prompter cihazı bu. Buradaki yazı, görüntü bu cama yansıtılıyor ve işte Trump da oradan o şekilde okuyor. İşte şeysi de bu. Uygulaması da bu. Wall Street Journal'da bile manşette yürüyen merdiven meselesi girdi. Şimdi yürüyen merdiven meselesi dün de ekrana getirmiştim. Bir kere daha ekrana getireyim ve onun üzerinden konuşmaya devam edelim. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na eşi Melania Trump'la birlikte geldi ve tam işte turnikelerden geçtiler ve yürüyen merdivene doğru yürümeye başladılar. İlk birkaç adımı Melania Trump attı. O sırada yürüyen merdiven çalışıyordu. Fakat yürüyen merdiven iki basamak kadar falan yükseldikten sonra Trump adım attığı sırada yürüyen merdiven tak diye durdu. Bakın Melania adım atıyor. Tam Trump adım atacakken duruyor. Trump etrafına bakıyor ve Melania Trump da istifini bozmadan durmuş yürüyen merdivende çıkmaya devam ediyor. Tabii yan taraftaki şeye dikkat ederseniz yürüyen merdivene yan taraftaki merdiven çalışıyor. Yani Trump çiftinin yöneldiği yürüyen merdiven tıkanmış. Birleşmiş Milletler teknik bir inceleme yapmış ve arızanın nedeni Trump'ın kameramanının geri geri çıkarken güvenlik mekanizmasını devreye sokması demiş ve bu mekanizma insanların ya da nesnelerin dişlilere sıkışmasını önlemek için tasarlanmış.
Başka şeyler de var. Teoriler, komplo teorileri falan da var ama özellikle Beyaz Saray basın sekreteri Karoline Leavitt kasten durdurulduysa sorumlular kovulmalı dedi. Beyaz Saray bu işi takip ediyor belli ki. Evet, burada dün birkaç tweet attı Karoline Leavitt. Bu konuda Fox'a veya başka kanallara yaptığı açıklamaları da ekrana getirdi. Burada The Times, İngiliz The Times gazetesinde çıkan bir haberi alıntılayarak şunu söylüyor. Bakın işte diyor, The Times yazmış. Bir takım Birleşmiş Milletler çalışanları Trump geldiğinde ona sürpriz yapacak ve yürüyen merdivenlerle asansörleri kapatacaklar. Evet diyor, şey oldu, bir sabotaj var ve bu konu derhal araştırılmalı ve şey yapılmalı. AFP, Ajans France Presse muhabirleri de Birleşmiş Milletler binasındaki yürüyen merdivenlerin sık sık bozulduğunu söylemişler. Bilmiyorum, Beyaz Saray'da bu konuda bastırıyor belli ki ama prompter konusuna girmediler. Muhtemelen prompter kendi hataları. Her neyse. Donald Trump da uzunca bir mesaj paylaşmış kendi sosyal ağlarında. Teleprompter bozuldu, gelirken yürüyen merdiven aniden durdu. Bu durum konuşmayı muhtemelen daha ilginç hale getirdi. Ekipmanları arızalı olsa bile BM'de konuşmak onurdur demiş. Yani gerçekten magazin dışında hiçbir şey çıkmadı Trump'ın bir saatlik konuşmasında. Öyle söyleyeyim. Şimdi dönelim kayyım meselesine. CHP İstanbul Kongresi vardı bugün ve işte oy sayımından görüntüler gelsin ekrana. Ben de onun üzerine söyleyeyim. CHP İstanbul İl Kongresi haftalar öncesinden ilan edilmişti 24 Eylül olarak. Tam da bu aşamada asliye hukuktan bir karar çıktı. Bu kongre durdurulsun, yapılamaz diye. Ve tam da bu aşamada CHP'li avukatlar ve daha doğrusu davacı tarafın avukatları kongre binasına geldiler ve bu kongreyi toplayamazsınız ve derhal kongre durdurulsun dediler. Son derece enteresan gelişmelerdi bunlar. Yani bir yönüyle gerçekten hani ibretlik de gelişmeler. Kongre binasına gelen icra heyetine Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener'in açıklaması dinletilince ancak çekildiler. Fakat kapıdaki mücadele 1,5 saat kadar sürdü. Gelen heyeti CHP İstanbul Milletvekili Turan Taşkın Özer ile Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Avukat İsmail Emre Telci karşıladı. Davacı Özlem Erkan'ın avukatı, birazdan izleyeceksiniz, Cevahir Kılıç oradaydı. Ve Cevahir Kılıç üst üste o 1,5 saat süren o gerilimde, o gerginlikte enteresan şeyler söyledi. Bu arada Özgür Çelik tekrar İstanbul İl Başkanı seçildi ama onunla ilgili tartışmalar da var. Bakacağız. Enteresan açıklamalarda bulundu. 3 parça halinde vereceğim onu. Önce ilk parçayı dinleyelim.
Hakim misin? Hakim misin sen?
Kararı gördün mü?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılmasına sebebiyet verirseniz tek sorumlusu sizlersiniz.
YSK amacınız o zaten. Senin amacın
Tek
Bak görüyor musun ya?
Arkadaşlar.
Görüyor musunuz ya? Parti kapatılma sözü telaffuz edildi arkadaşlar.
Evet, Telci böyle diyordu. İsmail Emre Telci, CHP Yüksek Disiplin Kurulu üyesi, parti kapatılma telaffuz edildi diye. Gerçekten akıllara durgunluk veren bir sözdü bu. Davacı Özlem Erkan'ın avukatı Cevahir Kılıç, gördüklerimi söylüyorum, CHP'nin kapatılmasına sebebiyet verirseniz tek sorumlusu sizlersiniz dedi. Evet. Bu kişi sıradan bir insan değil. Bu kişi işte Barış Yarkadaş 3 Kasım 2023'te paylaşmış. Yani şu anda iptal edilmeye çalışılan CHP kurultayı, Özgür Özel'in seçildiği kurultay, Kasım 2023 kurultayından bahsediyorum. Özgür Özel'e imza verdi denilen delegelerden 5'i daha CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na imza verdiklerini deklare ettiler. Barış Yarkadaş, Gürsel Tekin'le beraber hareket eden bir ekibin içinde, yani anlatmama gerek yok herhalde. Büyük kurultay delegeleri diyor. Bakın isimlere, Cevahir Kılıç orada görülüyor. Yani sadece avukat değil, aynı zamanda büyük kurultay delegesi. Ve fotoğraf yayınlamış. Bu Cevahir Kılıç'la ilgili işte bakın hemen burada Kılıçdaroğlu'nun yanında görülüyor. Burada Erdoğan Toprak görülüyor ve diğer delegeler. Erdoğan Toprak da zaten Kılıçdaroğlu ekibiyle birlikte hareket ediyor. Burada da Cevahir Kılıç, avukat Cevahir Kılıç aynı zamanda kurultay delegesi burada görülüyor. İşte dilekçesini verirken işte bu şekilde de imzalamış. Kendi imzasıyla görülüyor. Hoş, imzalarken görülüyor ama dikkat ettiniz mi? Kalem kapalı. Sadece fotoğraf vermek için yapılmış bir poz. Şimdi bu kişinin dosyada gördüklerimi söylüyorum. CHP'nin kapatılmasına sebebiyet verirseniz tek sorumlusu sizlersiniz demesi enteresan. Yani olay hukukun dışında başkaca bir mücadeleye girmiş durumda. Yani parti içi mücadele. Yani kelimenin tam anlamıyla ve bu mücadele yıllar öncesine gidiyor. Ta işte kurultay, hatta ondan öncesinde başlayan bir mücadele. Kongre bu şekilde devam ederse diyor CHP İstanbul İl Kongresi, MYK üyelerine disiplin hapsi verilir. Bu kongreyi iptal edeceksiniz. Kongreyi yapamazsınız diyor. Bayağı olay çıkartıyor kapıda. Kimsenin de tanımadığı bir kadın tabii olay çıkarana kadar, ama olay çıkarınca herkes tanıdı. Ben de biraz daha yakından gösterdim size. Şimdi sırada ikinci video var. Bakın nasıl yani geriye doğru bir takım karın ağrıları var. Bir takım mücadeleler, çekişmeler var. Birbirlerinin ayaklarına basmışlar. Ve onun getirdiği bir yargı zemininde mücadele. Ama tabii bu yargı zemininde olunca da AKP bodoslama giriyor konulara. İkinci video gelsin.
Hayırdır? Hayırdır? Beni burada televizyonların karşısında konuşturma. Yaptıklarınızı tek tek söylerim. Söylerim nereden geldiğinizi, ne yaptığınızı, hangi evlerde, üniversitede okurken hangi evlerde kaldığınızı söylerim.
Babamın evinde.
Evet, beni sokaklarda bırakıyordun zamanında seçim çalışmasında, hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Gece vakti bir de bir kadını sokakta bırakmıştın.
Yürüyemiyor musunuz o yüzden diyorum.
Sokakta bırakmıştın.
Muhatabım
O zamandan beri belliydi senin halin.
Evet tamam. Tabii tabii belli belli.
Öyle. Yani bir kuyruk acıları var geçmişten. Yaptıklarınızı tek tek söylerim. Nereden geldiğinizi, üniversitede okurken hangi evlerde kaldığınızı söylerim. Sizi gidi cemaatçiler sizi diyor. Hatta sonra bir başka CHP'liye atarlanıyor. Beni sokaklarda bıraktın seçim çalışmasında, hatırlıyorsun değil mi? Gece vakti 1'de, saat 1'de gece vakti bir kadını sokakta bırakmıştın. O zamandan belliydi diyor senin halin. Geçmişten hesaplar var. Yani o da bu vesileyle görülüyor. Daha iyi anlaşılsın diye ekrana getirdim tek tek. Şimdi bakın bu şey ne olur? Bu CHP YSK meselesinde hukuk mücadelesi veya hukuk çatışması veya işte hukuk kaosu, yargı kaosu falan deniyor ama öyle midir değil midir birlikte bakalım. Şimdi bakın Yüksek Seçim Kurulu, önce o şeylere bakalım. Habere bakalım. Bu özellikle CHP İstanbul şeyiyle ilgili, il kongresiyle ilgili YSK yapılabilir demesine rağmen İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi başlayan kongrenin durdurulması talebinde bulunmuştu. YSK'da son durumu almak için olağanüstü toplandı ve yapılabilir dedi. Yani bu kongre yürüsün, ondan sonra da zaten avukatlar çekildiler. 1,5 saat süren kapıdaki tartışma da bitti. İşte mahkeme işte yazı yazmış, gerekçe kongreye açılmış iptal davası filan falan diyor. Bu şekilde dillendiriliyor. Yüksek Seçim Kurulu da kongre devam edecek çünkü diyor Anayasa 79 bu konuda Yüksek Seçim Kurulu'na yetki vermiştir diyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Peki gerçekten doğru mu? Hayır, doğru değil. Yani dedim ya, belli konularda tek başına CHP tarafı da tek başına karşı tarafta doğru söylemiyor. Bazı konuları gizliyorlar. Yani mesela CHP İstanbul İl Yönetimi şu anda Gürsel Tekin tarafından yönetim devam ediyor ve il binasında Gürsel Tekin gidip geliyor, her gün devam ediyor. Orası Özgür Özel'in ofisi olarak açıklandı ama Özgür Özel bir iki kere gitti, ondan sonra bir daha gitmedi. Orası Gürsel Tekin ve ekibine terk edilmiş gibi bir durum var. İkincisi acaba karar defteri falan da Gürsel Tekin'de, herhangi bir karar alıp uygulayamıyor şu anda Özgür Çelik. Hoş, kongrede seçildi görünüyor ama mazbatasını alacak mı ya da bilmiyorum tanınacak mı? Yani muazzam bir kaos var. Bu kaosun nedeni de bana göre kanunların artık bu çatışmalardan sonra net bir biçimde yazılması gerekiyor. Şimdi Anayasa 79'un önündeki maddelere baktığınızda bu seçimi düzenleyen bir şey. Yani ülkedeki Cumhurbaşkanlığı seçimini, genel seçimi ve referandumu düzenleyen bir şey. Bu konuda tek yetkili Yüksek Seçim Kurulu'dur diyor ve Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları aleyhine başka bir merciye başvurulamaz. Seçimlerin genel yönetim ve denetimi derken seçimlerden kasıt genel seçim, yerel seçim, ne bileyim Cumhurbaşkanlığı seçimi, referandum bu. Parti kongreleri ve kurultaylar değil.
Şimdi devam edelim. Parti kongreleri il ve ilçe kongreleri bakımından siyasal partiler kanununa tabi. Orada da ilçe seçim kurullarının gözetiminde yapılıyor bu. İlçe seçim kurulları yetkili. Yüksek Seçim Kurulu ne zaman devreye giriyor? Yüksek Seçim Kurulu'nun adı siyasal partiler kanununda geçmiyor. İlçe Seçim Kurulu, il seçim kuruluna, il seçim kurulu da Yüksek Seçim Kurulu'na konuyu götürürse gündeme geliyor. Dolayısıyla ama SPK'da da bunun artık net biçimde ortaya konması lazım. Yani olay şu. Genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı, referandum gibi konular YSK bu konuda tek yetkili ve bağlayıcı. Ancak siyasi parti kongreleri, il, ilçe ve büyük kongre ilçe seçim kurulunda yetki. İtiraz zinciri ise ilçe seçim kurulunda, il seçim kurulunda, il seçim kurulundan yüksek seçim kuruluna doğru sıralanıyor. Haliyle bir asliye hukuk mahkemesi kongreyi durduramaz. Doğru. Ancak parti içi tüzük ihlali, delege seçimi iptali gibi özel hukuk boyutları mahkemeye konu olabilir. Şu anda olan da bu. Yani bir yargı kaosu veya bir yargı çatışması var. Doğru. Her iki taraf da birbirini yetkisizlikle suçluyor. Doğru. Ancak yasalar da yeterince açık değil. Yani bundan sonra yeni Türkiye'yi kurarken, inşa ederken bunları açık yazacaksınız. Çünkü böyle kendini bilmez birileri gelip öyle sündürüyor. Burada diyor boşluk var, ben buradan yürüyeyim diyor. Durum tam anlamıyla böyle. Şimdi dönelim Ankara Büyükşehir Mansur Yavaş'ın durumuna. Mansur Yavaş bugün uzun bir basın toplantısı yaptı. Hiç girmeyeceğim. Melih Gökçek'le ilgili yığınla iddia sıraladı. Bunu yapmak için son derece geç kaldığını düşünüyorum. Bunu 2019'da belediyeye geldiği anda yapması gerekiyordu. Ha, bazı seyircilerimiz aşağıda sormuşlar. Yapsa ne olacaktı ki? Gene bir şey olmazdı. Yapacaktı. Ne yaptı Ekrem İmamoğlu? Geldiği ilk hafta ya da ilk ay. Hatırlayın. İstanbul Yenikapı'ya belediyenin kiralık araçlarını sıraladı. Muazzam bir çıkıştı bu. Ve belediyenin nasıl zarara uğratıldığını o araçları teşhir ederek somut bir şekilde ortaya koydu. İkinci bir eylem geldi mi? Yok, hayır. Gelmedi. 2019'a kadarki yönetime ilişkin ondan sonra bir daha ağzını bıçak açmadı. Ve herhangi bir proje ortaya koymadı. Keşke her hafta onun gibi bir şey yapsaydı ama yapmadılar. Çünkü iktidarla sulh oldular. Net. İstanbul Belediyesi de Ankara Belediyesi de. İki taraf da birbirinin işlerine karışmadığı belediye meclisinde de yaptılar şeyini, yürüdüler. Ta ki bu seneye kadar. Ve bu sene ortaklık bozuldu ya da ilişki bozuldu. Her neyse. Yapabilirdi. Tamam, 100 tane suç duyurusunda bulundun ve yargı gereğini yapmadı. Yargının gereğini yapmayacağını bilmiyor musun Mansur Yavaş? En iyi sen biliyorsun. Kimi kime şikayet ediyorsun? Özgür Özel'in tabiriyle söyleyeyim. Özgür Özel artık konuşmalarının sonunda bunu eklemeye başladı. Bir şey söylüyor işte HSK'ya götürdük. Sonra diyor ki kimi kime şikayet ediyorsun? Mahkemeye götürdük. Kimi kime şikayet ediyorsun? Kimi kime şikayet ediyorsun Mansur Yavaş? Sen bugün yaptığın Melih Gökçek'le ilgili toplantıyı her hafta bir olay patlatsaydın emin ol 6 yıl 7 yıldır her hafta bir olay çıkardı Melih Gökçek'le ilgili.
Her hafta bir olay çıkardı. Videolarını yaparsın, Büyükşehir Belediyesi'nde afiş asarsın, pankart asarsın, canlı yayınlara çıkarsın. Halk TV sizin değil mi yani? Halk TV'sine, Sözcü TV'sine, şurada burada yeter. Her hafta 5-10 dakika gündem olursun. Ya da birkaç saat ama bunu yapmış olursun. Melih Gökçek'e yürüse veya yürümese rejim yargısı. Mesele o değil ki. Bakın sana geliyorlar. Çalgıcılar tamam sıra Mansur'da diye manşet atmış. Akit gazetesi. Yine sabah konser vurgununda hesap vakti diyor. Konserden başlayarak, yani belediye konserlerinden başlayarak Mansur Yavaş'a doğru çemberin daraldığını söylüyor. Dilek Güngör de sabahta belediye iştiraklerine sıkı denetim başlıklı bir yazı yazmış ve iştiraklerden sana yürüyeceklerini söylüyor. Dün bahsetmiştim. Portaş üzerinden önce Keçiören'e, ondan sonra da diğer iştiraklerden Ankara'nın CHP'li ilçe belediyelerini, merkez metropol belediyelerini ve sonra büyükşehire yürüyecekler. Bu şekilde yani. Durum değişmiyor. Hande Kuday'la bağlayalım yavaş yavaş. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Ankara'daki operasyon, işin nereye gittiği, iktidar cephesi, kurultay cephesi zaten Ekim ayında dananın kuyruğu kopar. Avukat Hande Kuday'la bağlayalım. 2016'da paylaştığı bir mesaj. O günlerde çok konuşulmuştu, viral olmuştu bu. Tekrar bana hatırlattı. KJ'yi de ondan yazdım zaten. Birileri diyor sürekli bana, bu yasal mı? Şunun hukuki dayanağı var mı? Onu yapabilirler mi? Diye soruyor. Değil, yok, yaparlar. 18 Temmuz 2016 tarihli bu tweet çok önemliydi, viral oldu ve ara ara bu tür dönemlerde hatırlanıyor. Yaparlar, her şeyi yaparlar. Başsavcı da köpekleri, rejim mahkemelerinin tamamına yakını da finoları, ne bileyim bütün kulisler, yandaşıyla, ne bileyim yalakasıyla, ekran tetikçileriyle sırada ne var? Daha ne kadar bekleyeceksiniz? Oraya da çökün, buraya da çökün diye ellerini ovuşturuyorlar. Haliyle Ekim ayı CHP, muhalif belediyeler, Ankara, İstanbul'un durumu ve diğer CHP'li belediyeler açısından son derece belirleyici olacak. Ve galiba Mansur Yavaş da CHP kurultayının sonucuna göre negatif çıkarsa köşesine çekilir. Pozitif çıkarsa, yani Özgür Özel lehine bir durum çıkarsa durumu tekrar gözden geçirir. Rejim onun da aday olmasını istemiyor. Ben aday olmayacağım, ne haliniz varsa görün deyip cezaevi riskini üzerine almaz diye düşünüyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu ve diğerlerinde olan mücadeleci bir tarafı yok Mansur Yavaş'ın. Bunu da zaten fena halde gösterdi. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.